Yolsuzluk operasyonları sadece muhalefete mi yapılıyor? Bu soruya devletin resmi verileriyle yanıt verelim. 2024'te hakkında işlem yapılan belediye başkanlarının partilere göre dağılımı şöyle. AK Parti'den 59, Cumhuriyet Halk Partisi'nden 58, Milliyetçi Hareket Partisi'nden 21, HDP'den 10 ve İYİ Parti'den 7 belediye başkanı. Yani yargının hedefinde sadece muhalefet yok. AK Partili başkanlar da ciddi suçlamalarla yargılandı ve mahkum oldu. Örneğin Şırnak Uludere'nin eski AK Partili belediye başkanı Sait Ürek, rüşvet ve zimmet suçlarından 3 yıl hapse mahkum edildi. Şırnak'ın eski AK Partili belediye başkanı Cevher Benek farklı dosyalardan toplam 6 yıl 5 ay ceza aldı. Şırnak Şenoba'nın eski AK Partili belediye başkanı Sabri Babat da benzer suçlardan 4 yıl 5 ay hapis cezasına çarptırıldı. Burdur Kızılkaya'nın eski AK Partili belediye başkanı Canan Atasoy 12 yıl 6 ay hapisle en yüksek cezayı alan isimlerden biri oldu. Diyarbakır Bağlar'ın eski AK Partili belediye başkanı Hüseyin Beyoğlu görevi kötüye kullanmaktan 3 yıl 9 ay ceza aldı. Sakarya Pamukova'nın eski AK Partili belediye başkanı Feridun Turansa en dikkat çeken örneklerden biri. Tam 12 yıl 19 ay hapis cezası aldı. İçişleri Bakanlığı diyor ki, yargı siyasi saiklere değil delillere dayanarak hareket ediyor. Suçun partisi olmaz.